Herkese tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda duyulardan bahsetmiştik. Bugün ise proprioseptif duyarlılıkla kinestetik duyarlılık arasında bir fark var mı? Bunu konuşacağız. Evet, proprioseptif duyarlılıkla kinestetik duyarlılık arasında bayağı da büyükçe bir fark var ve bence bu fark sporda çok da önemli. Proprioseptif duyarlılık için bedeninin konumunun farkında olma, vücudunu doğru hareket ettirebilme, ne kadar uzanacağını, ne kadar döneceğini bilebiliyor olma şeklinde bir ifade kullanmıştık. Ve buna bir tuzluk örneği vermiştik. Masada duran tuzla uzanmak için kolumu ne kadar uzatmalıyım? Bir proprioseptif duyarlılık örneğiydi. Peki kinestetik duyarlılık bunun neresinde? İşte o tuzluğu elime aldıktan sonra yemeğe atacağım tuz miktarını ayarlayabilmek aslında kinestetik duyarlılığı ifade ediyor. Şöyle düşünelim. Örneğin evinize bir kargo geldi ve kocaman bir koli. Kolinin boyutuna bakarak vücut ilk başta şöyle düşünür. Bu ağır bir koli ve ben bunu kaldırmak için çok fazla kuvvet uygulama ihtiyacı duyarım. Fakat sonrasında eğer bu kolinin ağır olmadığını fark edersem, ki bu farkındalık eklem reseptörlerinden beyne ulaşan iletinin sonucunda bana cevap olarak dönecektir. Koliyi ikinci kez kaldıracağım zaman gerektiği kadar kuvvet uygularım. Burada anahtar kelime gerektiği kadar. İşte ben gerektiği kadar kuvvet, gerektiği kadar sürat, gerektiği kadar dayanıklılık uygulayabildiğimde kinestetik duyarlılığı harekete geçirmiş oluyorum. Buna spordan bir örnek vermemiz gerekirse bence en güzel örnek hem proprioseptif duyarlılığı hem de kinestetik duyarlılığı barındıran çekiç atma örneği olabilir atletizmde. Sporcuyu aldığınızda geldiğinde sporcu çekiç atarken dönüşü esnasında vücudunun konumunun farkında olması gerekir. Bu bir proprioseptif duyarlılık gerektirir. Ben şu anda neredeyim? Çekici bırakacağım açıya yaklaştım mı? Kaçıncı turu dönüyorum? Bu tamamen propriosepsiyonla ilgili bir şey. Ama çekici elimden çıkardığım anda uyguladığım kuvvet, oradaki açı, çekici ne kadar süratle fırlatmam gerektiği, yani dönerken almam gereken hız noktasında ben kinestetik duyarlılığı devreye sokmak durumunda kalıyorum. Bu nedenle de proprioseptif duyarlılık ve kinestetik duyarlılık sporda aslında birlikte çalışıyor diyebiliriz ve ikisi de çok önemli. Kinestetik duyarlılığı geliştirmenin en birincil yolu da tabii ki çok tekrar etmek. Ne kadar çok tekrar ederseniz uygulayacağınız kuvvetle ilgili ya da yapacağınız dönüşle ilgili o kadar fikriniz olur diyorum. Umarım ikisi arasındaki farka cevap olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.